Sen bir şey içme. Ha, kola almış.
<laughs> Uf. Burak abi çok güzel. Bismillah. Hmm. Aa, Mio Baba da burada.
Ben de yayın açayım.
Açsana yayını Allah aşkına.
Açıyorum yemek yayını.
Bakalım izlenecek mi?
<laughs> ben, ben de başlıyormuşum yemek yemeye.
Vallahi
<laughs> Bunun ışığı açılıyor mu?
fişe takmak lazım. Versene fişe. O ışıksız yapamaz.
Yo, normalde hiç ışık açmıyorum ki.
Dur dur.
Işık daha güzel gösterir.
Kaldırma kaç.
Açalım da. Yok bir şey olmaz.
Takım bu.
En sevdiğim rengi de giymiş Efe.
Zara'dan aldım arkadaşlar.
Bakalım ablamın hoşuna, hoşuna gitti mi?
Hı hı. Çok güzel. Hı hı. Merhaba. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar yüz bin beğenide sürpriz bir şey yiyeceğiz.
Teşekkür ederim Elif.
Abla soğan halkası yedin mi?
Dedim.
Emir abim teşekkür ederim.
Ne arıyor?
Oh. Çok şükür.
Değil mi Simay? <laughs> Yazmış beceremiyor da yemek yayında. Ben de bu kadar. Bir efekt kadar olamazsak da.
Ama çok güzel ya. <laughs> Cihangir ne yapıyorsun Cihangir?
Ana teşekkür ederim.
<clears throat> Şırdan falan seviyor musun?
Ben bir bağırsak falan şeyler, kelle paça, işkembe öyle şeyler sevmem.
Katmer?
Tatlı mı?
Hmm.
Severim.
Söyle.